Selamlar bropalar, ben Onur Naci Öztürkler. Bugün sizlere bir duyuru yapacağım. Eğitim videosu çekmeyeceğim ama bizim işimiz eğitim olduğu için siz bu videoyu belki cuma günü izliyorsunuz yüksek ihtimalle. Çünkü cuma on sekiz sıfır sıfırda yayınlayacağım bu videoyu. Ama siz cumartesi on sekiz sıfır sıfırda bir video daha gelecek. O da tabii ki eğitim videosu olacak. Kaldığımız yerden devam ki. Kankalar, bugün bir duyuru yapıyorum. Discord'da olanlar bilir. Jerix vardır, Luxus vardır. Bizim peklerimizi hazırlarken çok fazla ismini aldık. Biraderlerimizle düşündük, dedik ki cumartesi günü evdeyiz. Yani cuma akşamından cumartesi akşamına kadar yasak var ki pazarda var. Bu süre zarfında bir etkinlik yapalım. Herkes video yapsın, bir şeyler denesin. Şimdi etkinliğimiz şöyle oluyor kankiler. Cuma on sekiz sıfır sıfırda bu videoyu yayınladığında başlayacak. Cumartesi on sekiz sıfır sıfıra kadar, yani tam yirmi dört saat boyunca bir video yapmanızı isteyeceğim. Bu videonun konusu Türkiye'de video işi yapmak olacak. Bunun hakkında herhangi bir şey tasarlayın bana ama böyle istediğim şey şu, yani belli başlı efektlerle, bir şeylerle bir yazı falan gelmesinden ziyade en yaratıcı şeyi arıyorum. Gerçekten video konusunda ulan bu gerçekten çok güzel olmuş dediğim bir şey arıyorum. Bu etkinliğimizi yapmamızın amacı tamamen işte başka bir şeylerle uğraşmak veya genelde şunu söylüyorlar, yani ben After Effects uğraşıyorum ama yapacak bir şey bulamıyorum, işim yok, herhangi bir iş yapmıyorum. İşte bu bir eğlence etkinliği gibi olsun. Bana yirmi dört saat boyunca videolarınızı yollayın. Discord'da bir tane böyle kanal açacağız. Sohbet kanalı mı derler? İşte otuz Ocak etkinliği yazacak orada. otuz Ocak etkinliğinin altına o yirmi dört saatlik süre zarfında yaptığınız videoları açacaksınız. Ben de yarın, yani otuz Ocak Cumartesi bir Twitch yayını yapacağım ve Twitch yayınında sizin yaptığınız şeyleri izleyeceğiz. Oradan en güzelini seçeceğiz. En güzellerini seçeceğiz. Ve bu şekilde hani bir şeylerle uğraşmış olacağız, eğlenmiş olacağız. Güzel yapan arkadaşları da yer yer işte YouTube toplulukta paylaşırız. Belki çok güzel şeyler gelir, onlardan bir YouTube videosu derleriz. Belli mi olur? Yani bir şeyler, bir etkinlik olsun diyerekten böyle bir şey düşündük kankalar. Birinci olana da ben bir tane fare hediye edeceğim ve bundan sonra tekrar yaparsak bu tür etkinlikler, ondan sonrasında klavye hediye ederim. Ondan sonra bir mouse hediye ederim. Böyle birincilere bir e, etkinliğe teşvik açısından bir tane böyle hediye vermiş olayım. Şimdi hepsi buradan bakıyorum. Logitech'in bir tane faresi çok satmış mesela, onu hediye edebilirim. G yüz iki diye. Böyle bir fare hediye edebilirim kankiler. Tabi daha farklı fikirleriniz varsa da aşağıya yazın. Ama bir tane R G B bir mouse hediye edeceğim. İşte böyle bir hediyemiz olacak. İlk beşe, ilk ona belki bir video yaparım. İşte editlerinizi izliyorum etkinliği gibi bir şey olur. Editlerinizi yorumlarız. Dediğim gibi Türkiye'de video işi yapmak adı altında herhangi bir videonuzu bekliyorum. Yani belli bir kural yok. Çok da uzun bir şey yollamayın. Sonuçta yayında izleyeceğiz kankiler. Yani bana bir özetleyin. Türkiye'de video işi yapmak iyi mi, kötü mü? Kötüyse neden kötü? Nasıl bir his? İş bulmak, iş bulamamak. Yani tamamen sizin yaratıcı zekanıza kalmış bir video etkinliği başlattık. Umarım derdimi anlatabilmişimdir kankiler. Yine de açıklama kısmına böyle ufak yine bir özetini yazarım. Kafanızda soru işareti kaldıysa da oradan okuyun. Zaten genel olarak belli bir kurala dayalı değil. İşte kural varsa da çok uzun olmasın gibi bir kural. Tamamen her istediğinizi yapabilirsiniz. Video olsun yeterli. Yani belli bir video olsun. Normalde tasarımları da dahil ederdim ama tasarımların gerçekten işin içinden çıkamayız diye çok e, irdelemedim. O yüzden bizim Kanalımız genelde video olduğu için video yapan arkadaşlar üzerinden bir etkinlik düşündük. Ve şunun da duyurusunu yapayım kankiler. Çok sıkıntı çektiğimiz, yani benim üzerime de çok fazla yorum ve mail gelen bir konuya açıklık getireceğim. Şimdiye kadar ki Discord'dan banlanan herkesin banını açtık. Hani yanlışlıkla banlanmışsınızdır, işte gerçekten gerçek banlanmışsınızdır, onu ayırt etmeden herkesin banını açtık. Lakin artık bundan sonra hani bu bir uyarı maksadında olsun. Discord kanalımızdaki kurallara uyun kankiler. Kurallara uymazsak çünkü orası çok saçma sapan bir hal alıyor ki bilenler vardır. Bizim önceki Discord sunucumuz bin beş yüz kişiyken kapandı. Bunun önüne geçmek istiyoruz. E belli başlı da kurallarımız var. O kurallara uymanızı istiyorum kankalar. İşte birine şahsına küfür etmeyin, küfürleşmeyin. İşte gelip zırt pırt orada reklamınızı falan yapmayın. Çünkü o zaman gerçekten akıl almaz bir hale geliyor ki zaten forum nokta spunkram nokta com'da böyle reklam yapabileceğiniz bir yer var yani. İş arayabileceğiniz, işte ben bu bu işleri yapıyorum, işte müşteriler ulaşabilir gibi. Oradan birkaç kişiye de hatta iş bulduk, böyle yolladık, paslaştılar. Yani kankiler böyle imkanlarımızı suistimal etmeden kurallara uyarak Discord kanalımızda kullanabilirsiniz. Tekrar banlarınız açıldı ama kurallar değişmedi. Aynı kurallar tekrar geçerli. Yani tekrar birinin kalkıp küfredersen o zaman <laughs> banı hak ediyorsun kanka. Çünkü mecbur, dediğim gibi önüne geçmemiz lazım. Yoksa kalbinizi kırmaktan falan değil yani. Tamamdır bropalar. Cumartesi günü de yayın yapıyorum. Yayının tam saatini veremiyorum ama siz on sekiz sıfır sıfıra kadar atın. Belki on sekiz sıfır sıfırdan önce açarım. Belki sonra açarım. Ve bildiğiniz üzere ben de freelancer bir video editörüm. Yani ne zaman, nerede, nasıl iş geleceğini, işlerimin ne kadar uzun süreceğini bilemiyorum. Ama cumartesi akşamı yayındayız. Yayında da bu yolladığınız her şeyi izliyoruz kankiler. Yapacaklarınızın, yaratıcılığınızın hiçbir şeyin sınırı yok. Yine de dediğim gibi açıklama kısmına belli bir özeti de bırakıyorum yarışma ile ilgili. Nereye yollayacağınızı da söyledim. Discord kanalına gelirsiniz. Onun da linki açıklamada olacak kankiler. Sorularınız da olursa yorum kısmına yazın. Umarım sürekli böyle etkinlikler yapabiliriz. Keşke çok daha iyi imkanlarım olsa da size çok çok daha iyi hediyeler verebilsem. Keşke direkt bilgisayar verebilsem ama kankiler işte e, elden gelen bu, belki ileride daha güzel hediyeler veririz ama kanal büyüyor. İleride daha güzel hediyeler vereceğimize inanıyorum kankiler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yarın tekrar bu saatte, yani cumartesi saat on sekiz sıfır sıfırda bir video daha yayınlayacağım. O eğitim olacak. Ne yayınlayacağım şu an tam bilmiyorum ama yayınlayacağım. Hadi bir dahakine görüşmek üzere. Bir dahaki videoya kadar. Bay bay.